Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? Eskilerden Brawl Stars'a geri döndük. Brawl Stars'a geri dönmemizin şerefine bu videoya sizlerden gerçekten çok iyi bir izlenme bekliyorum. Evet arkadaşlar, Brawl Stars'a geri döndük. Evet, gördüğünüz gibi Brawl Stars tekrardan ana sayfamızda. Evet arkadaşlar, ben biliyorsunuz ki sezon yenilendi. Sezon yenildikten sonra ben 26.100 kupaydım. Ama şu anda 26.500 kupayım arkadaşlar, sizin de gördüğünüz gibi. Sezon 3 gün önce falan yenilendi. 400 kupa falan kastım. 26.100 kupaya falan düşmüştüm. En son öyleydi. Sezon yenilendiğinde şu anda 26.500 kupayım. 3 günden beri bayağı bir kastım arkadaşlar. Her gün 100 kupa, en az 100 kupa ve bugün de 100 kupa kasıyorum yine. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz arkadaşlar? Oyuna bayağı bir özellik eklendi arkadaşlar. O karakterler 11. seviyeye kadar gidiyor. 10. seviyede artık yıldız gücü falan yok arkadaşlar. 10. seviyede artık bunları veriyor. Eşyalar bunlar da 11. seviyede veriyor. Olsun. Evet arkadaşlar, şu 1875'te 10. seviye çıkartabiliyorum. Gördüğünüz gibi bayağı bir şey oldu oyun. Dükkandaki bence oyunu hemen güncelleyin arkadaşlar. Hemen yükleyin sildiyseniz tabii ki de. Dükkandaki her gün oyuna girip bunları satın alın. Çünkü başka nasıl maxlayacağımız hakkında hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Oyun gerçekten maxlamak imkansız. Çok zor bir şey. Maxlayanlar helal olsun yani. Evet arkadaşlar, bugün Kafatası Deresi'nde hesaplaşmada kupa kasacağız. Brawl Stars'a geri döndük ve ilk videomuzdaki gibi kupa kasacağım. Evet arkadaşlar, bugün kupa kasıyorum. Ve bir Minecraft serimiz vardı arkadaşlar. Bunun aksesuar ne işe yarıyordu? Ha, ulti doldurup atabiliyorduk, evet. Tamam. Şurada bir bul var. Bul. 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 Dur dur dur. Bir dakika. Şunu bir alayım ben. Bul'u öldürürüm ben. Öl bul. Kaçma kaçma kaçma. Ben burada eskilerden kim kaldı be? Eskilerden kim kaldı be? Biz eskiden ne oynardık arkadaşlar bu oyunu? Gel kanka. Biz eskilerin oyuncusuyuz. Senden daha iyi biliriz bu oyunu kanka. Yeni yüklediysen tabii ki de.
Evet. Evet arkadaşlar, Minecraft serimiz vardı. Ben o seride de bayağı bir elmas, bayağı bir demir, bayağı bir altın buldum arkadaşlar. Of of, 15 yük, şunu da alırsam 16 yük. O Minecraft serisi de yarın gelir büyük bir ihtimal. Bundan sonra her gün video kesinlikle atacağım. Şimdi bana ulti at. Tamam git, güzel gitti, atamadın. Sen de biraz dalga geçsem de tek attım arkadaşlar. Evet ve 16 kupa aldım. Bayağı iyi. Bazla devam edeceğim bakayım. Arkadaşlar Brawl Stars bayağı bir iyi oldu. Biliyorsunuz ki Brawl Stars'ı çoğu kişi silmişti artık, sıkmıştı ama oyuna yeni şeyler getirdiler sizin de gördüğünüz gibi. Ve şu anda Brawl Stars gerçekten de sarıyor. Ve sildiyseniz hemen yükleyin bence. Buradasın. Allah! Atamadım. Olsun. Ama ben bunu alacağım ki yine. Ben bunu alırım. Sen nereye kaçıyorsun ki kanka? Lan adam bana fake attı gibi. Ya Shelly sen de bir uzaklaş. Bu ne be? Allah Allah, bu ne? Bu 8 bitin herhalde. Galiba. Oğlum ya Shelly sıkıştırıyor ki. Ya Shelly yürü git kardeşim. Sen onu kasayım, tamam güzel. Abi o Colt içimde kaldı ya. Ya Shelly gerçekten de ne kadar sinir bozuyorsun ya. Sen bir dakika, siz fight atın, ben de sizin ikinizi de alayım. Sen bir gel ilk baş. Sen bir öl. Sen de bir öl. Hayır ya. Hayır ya. Evet, artı 2 aldım yüksek ihtimalle değil mi? Aynen öyle. Evet. Her neyse, ben Buzz'la devam etmeyeyim o sırada. Neyle devam edeyim? Rico'yla da bir maç oynayayım arkadaşlar. Ve bu videoyu sizlerden tamı tamına 10 like istiyorum. Ama bu videoya 5 like isteyeyim arkadaşlar. 5 like istiyorum. Bu videoya ne olursunuz ki güzel bir izlenme gelsin ya. Oğlum ben eskiden Rico'yu çok oynardım. Ama şu anda oynayamıyorum. Ya ama böyle de haksızlık olmaz ki ya. Böyle de olmaz ki ya. Her neyse, bir maç daha yapayım. Şu anda gerçekten çok sinirlendim. Evet, her neyse. Düzgünce oynayalım bakalım. Ve bundan sonra her gün kupa kasacağım için büyük ihtimalle kupaları sizlerle birlikte kasarım. Nono Live'da mı kasarım hiçbir fikrim yok. Seni öldürmem lazım biliyor musun? Lan kilimi çaldın. Kilimi çaldın ya. Abi iki kupamı çaldın sen benim. Ben de senin hayatını çalacağım. Hayat dediğim gerçek hayatı değil arkadaşlar. Brawl Stars'ta yani millet şimdi kötü algılamasın.
Linçlenmeyelim boşu boşuna. Ya oğlum ne kadar da kötüsün. Allah Allah. Lan lan abi aksesuara basamadım. 2 seferdir Poco'ya ölüyorum. Evet arkadaşlar, şu an Brawl Stars'ı unutmuşum. Eskilerden kim kaldı be? Evet, Brawl Stars'ta gerçekten elim birazcık alışık değil. Sizin de gördüğünüz gibi. Unutma var. Ama ben buna her gün 100 kupa kasıyorum ya arkadaşlar. Tekrardan alışırım biliyor musunuz? Oğlum sen kimsin lan? Sen beni mi alacaksın kanka? Beni alamazsın. Oğlum bak buradaki yükü çalma. Ya çalma ya. Lan siz takım mısınız? Oğlum siz birbirinizi öldürseniz 2 kupa alırsınız. Gel gel gel. Gel gel. Gel. Bana da dönün. Bana dönün. Bana dönmüyorsanız üzülürüm. Ben zaten sizi satacaktım. İyi ki de dönmediniz de. Ama keşke dönseydiniz. En son satardım. Oğlum bir dur lan. Ya bir dur ama ya. Bir dur ya. Bir dur ya. Gerçekten 0 kupa mı aldım? Ay 2 kupa. Her neyse ya. Rico ile olmayacak bu iş. Evet. Rico ile olmayacak. Rico ile olmuyor. Ama Rico ile olmuyorsa arkadaşlar. Rico ile olmuyorsa neyle olur? Neyle olur? Neyle olur? Leon'la olur. Leon'u al. Evet. Leon'la olur inşallah. Evet arkadaşlar. Hala kanalıma abone değilseniz hemen abone ol derim. Neden? Çünkü abone olmak bedava. Ve ücretsiz şeyler kaçırılmaz arkadaşlar. Nerede beleş oraya yerleş. Yani bu abone olmak da bedava olduğu için kanalıma bence abone olun. Bence çok iyi bir şey. Yani ücretsiz şeylere hemen abone olun arkadaşlar. <laughs> Ama bu diğer kişilere abone olur musunuz bilmiyorum ama bana abone olun. Yani. Oğlum bu nasıl bir maç ya? Kimse neden ölmüyor? Ha, öldü. Bakın. Ama benim öldürmem lazım. Oo, Rosa'ya bak sen. Bana hemen gelecekti bak. Bir de şuraya gitmiş. Oğlum bir dakika, ben sana bir sıksam. Ya abi öbür uca gitti ya adam. Evet. Colette. Sen de takım olalım. Colette. Takım olalım. Lan takım olalım. Ben seni korurum. Lan sen niye sıkıyorsun ki bana? Öleceksin işte. Ben seni öldürecektim zaten de. Lan sen kimsin lan? Ben öldürdüm hem birini aynen. İki kupa geldi, bir dakika. Sen zehire gitsene kanka. Penny. Penny, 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 Penny. Penny, Penny yapma. Bir dakika. Bir dakika. Sen bir geber. Çok iyi. 4 kupa oldu alaşağından. 4 kupa oldu.
Bir dakika. Canım doldu full. Kanka gel. Gel, ben seni öldürmem. Ama var ya, sen ölmeyi çok iyi hak ediyorsun. Bu arada. Lan abi. Bu aksesuar gerçekten çok sinir ediyor insanları ya. Dur dur dur. Abi sen niye geliyorsun ki? Yani sen kavga çıkartmak istediğin o kadar belli ki. Zaten ikimizden biri ölecek arkadaşlar. Buradan ikimizden biri ölecek. Ya sen ya ben. Ama bu ölen sen olmalısın. Gel gel. Gel sen gel. Gel sen. Gel gel gel. Ha şimdi ne yapacaksın? Bu kadar. Easy. Allah Allah. Bu ölen sen olacaksın demiştim ben ona. Beni dinlemedi. O 16 kupada geldi. Bayağı iyi. Evet arkadaşlar. Bu videonun da sonuna geldik. Hala kanalıma abone olmadıysanız abone olun. Çünkü bedava. <laughs> Ve bu videoya like atmadıysanız like atın. Çünkü o da bedava. Yorum yapmadıysanız güzel yorumlar yapın. Çünkü o da bedava. Ama kötü yorum yapmak o bedava. Ona ne bir şey, nasıl bir şey uydurabilirim? Kötü yorum yapmak kötü yorum yapmak iyi yorum yapmaktan daha kötüdür. O yüzden kötü yorum yapmayın arkadaşlar. O yüzden bu videoya da like atın. Evet arkadaşlar, Brawl Stars'a geri döndük. Bayağı bir kupa kasacağız. Bu sezonki hedefimiz 27.500 kupa olmak. Bayağı az kupa kaldı. Bayağı az değil aslında. 1000 kupa falan var ama gerçekten de kasacağım. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Kendinize çok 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 daha iyi bakın. Herkese bay bay. Abone ol.